Evet, merhaba Ceren, nasılsın?
İyiyim hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Ee, nasıl geçti günün? Umarım iyi geçmiştir.
İyi valla, bu ara bu pandemi bize yaradı sanırım. Yani mesailer kısaldı falan. Rahatız yani, çok şükür bir sıkıntımız yok.
Evet, iyi, güzel. Şimdi ben Ceren bu yayını e, davet ettim seni. Teşekkür ederim yayına katıldığın için. Bu yayının amacı, sen artık başarılı bir yatırımcısın ve daha da başarılı olmak adına etkili ve önemli adımlar atıyorsun.
Ben teşekkür ederim.
Burada yeni finansal e, ticarete başlamak isteyen veya e, daha yolun başında olan yatırımcılara bizim sohbetimiz e, bir şeyler, bir yol açsın. Amacımız bu. E,
Umarım öyle olur çünkü sizin Firuze ile sohbetiniz bana e, bir yol açmıştı.
işte senin de senin de bu sohbetimiz e, farklı Cerenleri, farklı Firuzeleri veya Ahmetleri, Velileri e, daha baş en azından şunu sağlayacağız.
İnşallah.
Bu konuşma şunu sağlayacak. Gerçekten bu finansal piyasalarda kazananlar var e, ve bunu doğru yaparlarsa bu sonuca ulaşırlar. Ama tabii ki neyse birazdan şey yapalım. Şimdi Ceren, sen kimsin? Yani Ceren dediğim, Ceren Yurda, Yurda Güzel kimdir? Kısaca tanımamız
Yani Ceren, Ceren Yurdugüzel,
kadarıyla.
otuz iki yaşında e, bir makine mühendisi, dört yaşında e, dünyalar tatlısı bir çocuğum var. E, evliyim.
Hı hı.
E, altı yüz elli yediye tabi olarak çalışıyorum. Yani devlet memuruyum aslında.
Hı hı.
E, rutin bir hayatım, rutin ve sıkıcı bir hayatımız var aslında.
<laughs> Güzel. Nereden e, bu çıktı bu borsa merakı Ceren? Nerede o kıvılcım nerede yandı veya kanına kim girdi?
Hocam şöyle oldu aslında. E, şimdi çok meşhur olan kısmını anlatayım. YouTube'da önce dolar altın videoları takip etmeye başladım. Çünkü bizim bildiğimiz başka bir yatırım aracı yok yani. Yoktu diyeyim daha doğrusu. O dönem kıttık yani bu konuda dürüst olmak gerekirse. İşte azıcık e, maaştan kalanlarla altın biriktirmeye, dolar biriktirmeye falan çalışıyorduk yani herkes gibi.
Hı hı.
Ee, sonrasında da yani etrafımda başka şeyler görmeye başladım o videoları izledikçe, hani önerilen yeni videolar falan. İnsanların kazançlarını görmeye başladım. Ama e, yani bu işin en başından beri ben eğitimsiz olabileceğini hiç inanmadım ama denemek istedik.
Hı hı.
E, denerken kazandık da kaybettik de ama totale vurduğunuzda yani ana paramızı koruduk diyelim, yerimizde saydık.
Hı hı.
E, bir de hani birikim yapamamış olduk yani. E, biliyorsunuz.
O zaman zamandan bir kayıp yaşadık diyebilir miyim? En azından zamandan bir kayıp.
Kesinlikle. Kesinlikle bir zamandan kayıp. Bir de yaşadığımız stres yani o süreç boyunca. Kaybettik mi, kazandık mı, ne oldu, ne bitti? O kısmı kötüydü açıkçası. Ee, ben o süreçte böyle bir arayışa girdim. Yani benim bu işi artık yapacaksam öğrenmem gerekiyor.
Hı hı.
Na ikna etti beni o süreç, öyle söyleyeyim.
Hı.
Çünkü olmuyordu yani. Oluyordu, olmuyordu, oluyordu, olmuyordu.
Bir şey sorabilir miyim? Bu e, bu işe yani bu iş derken finansal ticaretten bahsediyorum artık. Hani borsa, forex, viop, bunu bu şekilde yorumlayıp e, izleyenleri daraltmak istemiyorum. Ticaret diyorum. Zaten biz de ticaret diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Platformun içinde de ticaret diyoruz. Hiç engel olmak isteyen oldun veya kafanı hani işte Ceren girme ne işin var veya e, neden
Benim en başta eşim oldu açıkçası. Şöyle dedi, ben daha borsada para kazanan adam görmedim Ceren dedi. Yani bu işe biz biz bu işe bulaşmayalım dedi. Azıcık aşımız, ağrısız başımız, yolumuza bakalım dedi ama bende öyle bir yapı yok maalesef. Ben onu kafaya attım yani, hafızaya attım. Beyin bedava muhabbeti var ya. Ya benim onu bir şekilde çözmem gerekiyordu. Bu noktada arayış başladı işte. Kimden öğrenebilirim?
ona da, ona da hak vermemiz gerekiyor. Türkiye'de finansal okuryazarlık açıkçası çok yeterli değil ve etrafında devamlı kötü örnekler gördüğü için sanki bu işe giren herkes batıyormuş bir algısı var. Onun da kendi açılarından tabii doğruluk payı var. Peki e, beni nerede gördün veya nerede bizi tanıdın? Nasıl karar verdin?
Öner- Önerilenler videolar arasında sizin bir videonuz vardı. Yani tesadüfen benim önüme çıktı. Bazı ben bu tarz şeylere e, inanırım açıkçası. Hani tesadüf diye bir şey yoktur, tevafuk diye bir şey vardır derler ya. Ben ona inananlardanım.
Evet.
E, bir videonuzu izledim. Sonra o videonun içeriği benim ilgimi çekti. İkincisini izledim. Derken ya bu adam bir şeyler anlatıyor ama yani ne anlatıyor falan. Acaba bir Instagram falan var mı? Bir bakayım, takibi alayım. Yani süreci nasıl yönetiyor bir göreyim istedim. Sonra sizi Instagram'dan takip etmeye başladım. Arkasından işte paylaştığınız videoları gördüm ama onlar hiçbir zaman bana samimi gelmedi. Sizinle de ilk konuştuğumuzda söylemiştim ya, aradan seçerim. Gerisinin samimiyetine çok inanmadım açıkçası. Ee, yani bir şeyler yapıyor bunlar ama dedim.
Tabii samimiyetine inanmadık derken çok mu şey abartı geldi sana veya e, şimdi inanıyorum.
Yani hep
Mesela şimdi inanıyor musun o videoların samimiyetine?
ya ben o insanları tanıdım şimdi. Yani orada konuşan insanları birebir tanıyorum. Birebir muhabbetim var. Yani tabii ki onların varlığının gördükten sonra, varlığına ikna olduktan sonra tabii ki bir şeyler mantıklı geliyor ama böyle şey gibiydi yani, dürüst olmak gerekirse öğretilmiş bir şey konuşuyorlar gibiydi. Ee, o samimiyeti kuramadım ben o videolarda. Yani o, o noktada beni biraz e, sekteye uğrattı başlangıç süreci.
Hı hı.
Yani güven telkin etmem biraz zaman aldı, öyle söyleyeyim. O arada tabii
Peki ön yargın neydi? Ön, ön yargın neydi? Mesela e, ne oldu da karar verdin? Hani, tamam hani ben en azından deneyeceğim dedin ve bu dene, deneyeceğim dediğinde ne tür bir ön yargıların var? Çünkü genelde bu ön yargılar ortak oluyor. Herkese senin ön yargıların bundan sonraki yatırımcıların da ön yargısı olacak. Senin ne ön
ya ön yargım şuydu. Yani sonuçta eğitim için bir bedel ödeyeceksiniz. Ve ödeyeceğiniz bedel de sizin aylık gelirinizin yani bir kısmını oluşturuyor, öyle söyleyeyim. Hani rakam <laughs> vermek doğru olmaz. E sonuçta cebinizden bir para çıkacak. Ve bunu nereye nasıl harcadığınız, yani verimli kullanıp kullanmayacağınız önemli. Sonuçta bu sizin için bir birikim.
Bir de zaman olayı var.
E, yani bir de zaman ayırıp emek vereceksiniz.
Ee, ve de
Bir de benim gibi e, hani hayat temposu yoğun bir insan için e, bunlar çok değerli şeylerdi.
Hı hı.
E, bu noktada işte ben kararsızdım. Ama sonra şöyle bir noktaya geldim. Yahu dedim ki Ceren, sen bu eğitime harcayacağın parayı zaten hani bir işlemde, hani çok abartmayayım, iki işlemde zaten veriyorsun, yani piyasaya veriyorsun. Bari kendin için bir şeyler yap ve e, olmasa da dersin ki herhangi bir iş hissede kaybettim ben bu parayı yani.
Hı hı.
Dersin, konuyu kapatırsın dedim. Ama tabii e, benim umduğum gibi olmadı hiçbir şey.
<laughs> Peki eğitime başladın.
Daha güzel oldu yani.
Ee, nasıl hani öğrenme evresi nasıl geçti? Benim anlatımım, en azından eğitim videolarındaki anlatımım zor muydu? Canlı eğitimler senin için ne ifade ediyordu? Veya diğer eğitmenlerin sana şeyi yaklaşımı neydi? Ne umdun, ne buldun? O, o tablo senin için neydi?
Şöyle benim için e, böyle karanlık bir perdenin arkasıydı bu eğitim. E, çünkü nasıl bir şeyle karşılaşacağımı e, ve benim e, anlama kabiliyetimin bunu nasıl algılayacağını bilmiyordum. E, hepimiz gibi ortalama zekaya sahip bir insanım. Hani bir şeyleri e, anlayabileceğime inandığım için bir denemek istedim. Ama sizin anlatımınızla ilgili şunu söylemek isterim. Yani daha önce YouTube videoları izlediğim için de bunu söylüyorum. E, daha temel, e, daha kolay anlaşılır şekilde anlatıyorsunuz. Benim eşimin çok e, araba kullanmakla ilgili e, bir şeyi var. Karşındakini ne geri zekalı muamelesi yap der. Çok affedersiniz.
Bir de bu muhabbet herkes tarafından söyleniyor, biliyor musun?
Aha. Yani, ha, sen temkinli ol der hep.
Herkes.
Sizde mesela o temkin var. Yani karşınızdakinin gerçekten bilmediğine eminsiniz ve e, onu eleştirmeden, onu yargılamadan e, bilmediği bir insana anlatır gibi anlatıyorsunuz. Bu benim için önemli. Ha ne oldu? Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar onu da öğrensin. Mesela ben videoda anlamadığım ya da eksik gördüğüm noktalarda size tacize başladım.
<laughs>
Onunla ilgili ya hocam bunu anlamıyorum yani. Bunu, burası olmamış. Benim kafama yatmadıysa bu işte bir yanlışlık vardır dedim. Arkasından yeni videolar geldi mesela. Yani hani resmen kişiye özel eğitim gibi oldu.
Güncellemeler.
Canlı ders için de şöyle söyleyeyim. İlk hafta ben derse katılmıştım. Çok tabii o zaman e, uzay gemisinde gibi hissettim kendimi. Etrafımda bir şeyler oluyor ama ben hiçbir şey anlamıyorum. İkinci hafta, ilk haftanın eğitimleri bittikten sonra şey, ya dedim Ceren oluyor bu iş galiba. Hani birileri bir şey soruyor ama anlıyorsun sen.
<laughs>
İyi gidiyor falan. Üçüncü haftada da siz bana şey demiştiniz. Bu haftanın ders konusu ne dedim. Ceren soracak, Ergun cevaplayacak demiştiniz. Hatırlıyor musunuz?
Hatırladım onu. Evet, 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 hatırladım.
Yani evrimin bu şekilde gerçekleştiği ilk üç haftada.
Ya ben zaten hani arayı hani şimdi e, bütün kursiyerlerim biliyorsun e, eşit mesafede ve aynı e, ilgide olmaya çalışıyorum. Hepsine Elimden geldiğince faydalı olmaya çalışıyorum. Ben eğitimin, bir insan eğitimin ilk görüşmesinde de şunu söylüyorum. Bana soru, soru sor ve problem yarat ki ben de bunu çözeyim. En azından e, bu sorulara biliyorsun eğitim videoları güncelliyorum ve bu güncellemelerin nedeni de bu yüzden. Çünkü e, bir şey bana sorulmadan ben anlatamıyorum.
Hı hı.
Çünkü ben hani bilgi olarak donanımlı biri olduğunu düşünüyorum. En azından tecrübeli biri olduğunu düşünüyorum. Bir soru gelecek ki ben onu dolduracağım ve diyeceğim ki evet Ceren bunu sorduysa Ahmet de sorabilir, Veli de sorabilir.
Hı hı.
Ee, peki canlı dersin sana en büyük faydası ne oldu? Her güne çıkardık biliyorsun artık.
Yani özel ders, özel ders gibi canlı ders.
Her...
Ee, ben şöyle e, birebir soru sormak önemli bu tarz e, bir eğitimde, özellikle analizde. Çünkü herkesin çizdiği e, trend çizgisinin yorumuyla herkesin koyduğu destek noktasının ya da seviye kırılımı dediği şeyin yorumu bambaşka. Bunu e, on yıldır yapan birinin size bu doğrudur demesi bambaşka. Yani siz bir şeyler yapıyorsunuz, evet tırmalıyorsunuz, çiziyorsunuz falan filan ama yahu bak burada şu var, bunu gördün mü diyen biri olduğu zaman sizin arkada bir ampul yanıyor yani.
Evet.
Aa ben orayı görmemiştim diyorsunuz. Bambaşka bir e, olaya dönüyor mesele. O anlamda çok faydalı oldu bana. Ama sizin sonranızda mesela bunu da parantez açık mutlaka söylemeliyim. Ben e, Semih Hoca'nın da çok desteğini gördüm. Yani size tabii ki ulaşmak her zaman problem yoktu ama sizin e, süreçte bambaşka işleriniz oluyor ama Semih Hoca her noktada ya hocam artık ben bu işi yapamıyor muyum dediğim noktada bile sağ olsun e, arkamda durdu. Yapabileceğini biliyorum. Sadece psikolojik zor bir sürece girdin dedi. Onu bile doğru yönettik yani. Bırakın işlem yapmayı. Bu, bu çok değerliydi benim için.
Evet, bu genelde bütün yatırımcılarda oluyor. Bu zaten eğitimin başında da bu algı oldu. İşte becerememek, üstesinden gelememek veya düşünüyorlar ki biz burada insanlarla atomu parçalıyoruz. Aslında böyle bir şey yok.
Hayır, hayır, evet.
Şimdi zaten o soruyu soracağım. Şimdi YouTube kanallarını izlediğinde ne görüyorsun? Bu soruyu soracağım birazdan. Peki analiz grubu hakkında ne düşünüyorsun? Bu bizim kendi bir sosyal platform, platformumuz var. Bunun hakkında ne söyleyebilirsin mesela?
Ben e, orada çok güzel bir e, sinerji oluşturduğunuza inanıyorum. Ve e, ben kendimi o ailenin bir parçası olarak görüyorum. Şöyle bir şey, bugün mesela e, gün içinde şöyle bir şey oldu. Kafama bir şey takıldı. Sizin derslerle ilgili bir videoda gördüğüm bir linki sordum mesela. otuz saniye içinde cevap geldi.
Evet.
Yani o kadar hızlı ki herhangi biri sizin probleminizi çözmek için e, çok ince düşünüyor ve fedakarlıkta bulunuyor bence. Hani sizin için zaman ayırıyor. Bu çok değerli.
Evet, zaten e, açık konuşayım ben. Hani ben bir eğitim platformu kurguladım. Bu eğitim platformu kurgularken bir haritalandırdım bir şeyi. E, videolarla bu iş öğrenilmiyor Ceren. Yani YouTube videosu izle, ister ne izlersen izle. Belli bir temeli oturtmamız gerekiyor ki birbirimizi anlayabilelim. Canlı yayınları zaten işler canlı yayınlarda kopuyor. Yani analiz gruplarında kopuyor, pratik yaparak kopuyor.
Hı hı.
Ee, peki şimdi artık belli bir tecrübeye sahipsin. Artık bilinçli bir yatırımcısın en azından. Neyi nasıl ve ne zaman yatırım yapman gerektiğini biliyorsun. Geleceğini daha iyi dizayn edebilecek bilgi kapasitesine de sahipsin. Ee, şimdi insanlar hani konuşuyor ya YouTube'da, işte devamlı bir içerik pompalıyorlar. Ne görüyorsun? Hani ne görüyorsun? Şimdi ne, ne, ne söyleyebiliyorsun onlar için? Kişi ise önemli değil.
Yani şu, şöyle söyleyeyim, bir kere YouTube'daki bu tarz videoları izlemeyi bıraktım.
Yani
İnanılmaz zaman kazandırdı bu bana.
<laughs>
Çünkü merak ettiğim herhangi bir yatırım aracı, aracıyla ilgili açıyorum TradingView'i, atıyorum trend çizgimi, bakıyorum durumuna. Yani kendim zaten onun geleceğiyle ilgili fikir sahibiyim yani. Başka birinin görüşü beni çok ilgilendirmiyor.
zaten yüzde
Sadece, aa, çok özür dilerim. Sadece temel analiz için e, hani haber dinliyor olmak e, önemli ama bizim de yani benim stratejimde öyle söyleyeyim. Çok uzun vadeli inanılmaz bir yatırım aracında bulunmuyorum. Çünkü henüz siz ne kadar beni övseniz de teşekkür ederim. Ben kendimin acemi olduğunun farkındayım ve o riskimi çok fazlalaştırmıyorum diyeyim yani. Gün içinde aldığımı alıp çıkmaya çalışıyorum.
burada izleyenlere ben dipnot düşeyim. İzleyenlere sözünü böldüm. Ee, izleyenlere dipnot düşeyim. Ceren e, benim kursiyerlerimde çok hızlı adapte olan ve öğrenmeye aç ve hızlı öğrenen bir kursiyer. Gerçekten ben başarılı olduğunu biliyorum ve bundan bir sene sonra umarım e, bir video daha çekeceğim seninle Ceren. O farklı bir video olacak o.
Hı hı.
Bir sene sonra çok farklı bir noktada olacaksın. Ben buna inancım tam. Biliyorsun.
Ben de ben başka bir şeyler konuşacağımızı düşünüyorum.
Aynen. İnşallah olur. Peki buradan e, şu anda mesela son e, işlemlere sonra gireyim. Şimdi direkt sormayayım. Buradan yeni başlayacak yatırımcılara sıfırdan olsun veya birçok kaybı yaşamış olsun. E, söylemek istediğin ne olurdu? Mesela bir sosyal mesaj vermek istesen veya toplumsal bir mesaj vermek istesen Ceren Yurdagüzel olarak ne, ne, ne söylerdin onlara?
Şöyle söyleyeyim, bu işi öğrenmek için ayıracağınız bir bütçeniz yoksa kesinlikle kısa vadeli yatırım yapmayın. Öğrendiğim en büyük şey bu. Ee, müthiş bir büyük bir sermayeniz olması gerekmiyor. İkinci söylemem gereken bu. Hani benim sermayem yok, ben nasılsa bu işi öğrenmeyeyim diye bir şey yok. Ee, sizden öğrendiğim ilk olaylardan biridir bu. Sermaye biriktirebilirsiniz önce. Ee, sıfırdan başlayabilirsiniz yani. Ee, bu iş çok öğrenilebilir bir şey. O yüzden e, gelecekte eğer para sizin için sorunlardan biri, temel sorunlardan biri olmasını istiyorsanız bence bunu değerlendirmek için yani önünüzde bir engel bulundurmayın.
Hı hı.
Ee, bir de belki rica ederler, hocam sizden biraz indirim yaparsınız, kampanya falan yaparsınız. <laughs>
<laughs> <laughs> Aa, o güzel. O zaman şöyle yapalım. Bak şöyle bir şey.
Böyle eğitimi ödediğinizi çıkaracaksınız zaten. E, onu, onu siz de söylersiniz ama e, siz arada arkadaşlara yine güzellik yapın ya. Hoş, hoş bir şey daha.
Şöyle yapalım o zaman. Senin adına Ceren diye, Ceren adına bu videonun altına açıklama kısmına bir kupon vereyim ben.
Tamam.
Buraya kadar izleyen, bu konuşmayı izleyen bu kuponu kullanarak şey yapabilsin en azından.
Yani eğer kuponu kullanıp gruba gelen olursa bana da mutlaka selam versin.
Tamam, öyle yapalım, öyle yapalım.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Peki son bir de mesaj istiyorum. Yapmaması gereken. Şunu yapmayın arkadaşlar. Bu işi yapacaksanız şunu yapmayın. Dediğim bir mesaj var mı?
Ha, arkadaşlar herkesin parası kıymetli. Az ya da çok. Yani sanmayın ki çok olan da bu işi çok gözü kara yapabiliyor. E, güvenmediğiniz hiçbir şeye girmeyin. Sağdan soldan duyduğunuz hiçbir hisse senedine girmeyin. E, bununla ilgili ilginç videolar var. Size tavandan bir bırakırlar hisse senedine. Yıllarca kurtarmak için beklersiniz. Bu kadar paranız çok mu bilmiyorum. E, ama çoksa bile girmeyin yani. <laughs> Bunu söylemek istiyorum.
Güzel. Peki Ceren'in hani e, belki bunu da bilmek isterler. Ben çok açıkçası özele girmek hani e, istemiyorum. Hiç kimsenin özeline girmek istemiyorum. En azından finansal olarak.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ceren Yurdagül son beş işleminde ne yaptı?
Hmm, bu hafta henüz daha ilk işlemi açtım hocam pazartesi diye ama geçen haftadan bahsedeyim.
Tamam.
Son geçen hafta altı işlem aldım. Ee, altıda dört.
altı, altı, altı yatırımda dört yatırım.
Hı hı.
Hangileri bunlar? Paylaşabilir misin? Mesela o sepetinde ne var? Veya bu sepetinde kazançların nedir?
Ben mesela şunu da eklemek istiyorum hocam. Ee, şimdi ben sizinle ilgili fikir sahibi olmaya çalışırken mesela sizin hep e, kriptocu olduğunuzu düşünerek o düz mantıkla gelmiştim aslında. Ya bu adam bana borsada ne katabilir demiştim ama ben e, eğitimin sonunda bu işin böyle ayrılmadığını, e, istersem hepsinin de yatırım yapabileceğimi öğrendim.
Hı hı.
Şu an mesela e, döviz çifti de var benim sepetimde. İşte emtia da var, altın, gümüş gibi. E, dünya endeksleri de var. İşte DAX gibi, U S yüz gibi, Nasdaq gibi falan işte e, bunlar da var. Ondan sonra e, Türk hisse senedi de var. Yani bunu viop'ta düşünebilirsiniz, Spot'ta düşünebilirsiniz. Yani bu olay aslında şey değil, borsayı öğrenmek ya da kripto parayı öğrenmek değil. Bu olay aslında e, analiz yapmayı öğrenmek ve bu analizi her yatırım aracına entegre edebilme olayı.
Veya Forex veya viop. Mükemmel.
E, o anlamda e, yanılanlar varsa dipnot olarak eklemek isterim. E, bir de şunu eklemek isterim. Ben gerçekten hani e, dört yaşında bir çocuğum var. E, hali hazırda sekiz buçuk, beş buçuk çalıştığım bir işim var. E, evliyim, bir ev düzenim var. Bunu ben yapabildiysem zaman ayırıp, e, ben herkesin yapabileceğine inanıyorum. E, bunu da eklemek isterim.
Mükemmel.
Bu da benim için önemli. Çünkü zaman e, paradan çok daha değerli. Bunu kazanmaya ya da kaybetmeye başladığınızda daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü kaybederken yaşadığınız streste bambaşka pozisyonları kaçırdığınızı görüyorsunuz. Oraya kanalize olmayacaksınız.
Ergun Hoca'nın dediği bir şey var. Kaybetmekten korkmayın. Koyun stopunuzu, alın işleminizi. Oluyorsa da zaten yapacak bir şey yok yani. Olacak. Hani hepimiz sürekli kazanmıyoruz. Bunu da eklemek istiyorum ama kayıplarımız kazançlarımızdan az olduğu için e, bu bizi rahatsız etmiyor arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim.
Yani burada olay şu zaten. Her zaman kimse kazanmak zorunda değil. Zaten böyle bir yatırımcı da yok. Amacımız kazanırken sonuna kadar gitmek, kaybederken doğru zamanda kolu kesmek. Bu şey, peki ne, neler kazandın, ne kazandın? Oran veya şey yüzde verebilir mi? Yani miktar söylemeyelim de, miktar söylemeden de.
Miktar sizin aldığınız riskle ve yatırdığınız parayla alakalı.
Aynen, aynen.
Çünkü doğru bir şey olmaz miktar söylemek. Ama ben e, deneme hesabı gibi düşünerek bir reel hesap açtım ve onu iki yüz elli dolar kadar fonladım biliyorsunuz. Siz de konuştunuz.
Gerçek hesabını iki yüz elli dolar koy.
Hı hı. Yani gerçek hesabımı iki yüz elli dolar kadar fonladım.
Gerçek. Bu, bu benim şu sözümden oluyor değil mi? Hani eğitimi bitirdikten sonra ilk gerçek hesaba at.
Ha bir de yasak o. Evet, onu unuttuk. Durun. İki ay e, zaten demoda işlem almak zorunluluğu var. Ergun Hoca ayaklarımıza sıkar, söyleyeyim. E, ondan sonra onun izniyle ben reel hesaba geçtim. Hatta şöyle, izni de demeyeyim, ben bastırdım ya. Hocam dedim artık yeter bir geçeyim. Yani gerçekten bu işin gerçekteki stresini de görmek istiyorum. Psikolojimi doğru yönetebiliyor muyum anlamında. Sağ olsun artık e, bir görelim diye müsaade ettiği için ben de bir küçük bir miktar fonlama yapıp denemek istedim. E, onu da geçen hafta yüzde otuz kazandım.
Mükemmel. Yüzde otuz.
Hı hı.
Mükemmel.
Yani her hafta yüzde otuz kazansam herhalde. <laughs> Hafta bu hafta.
Bu aynı hafta mı? Mükemmel. Vallahi mükemmel.
Hı hı.
iki yüz elli dolara yüzde otuz mükemmel. Ee, bunun neler yapabileceğini az çok tahmin edebiliyorsun bu şeyle devam edersen. Yani e, ne, ne, anladın değil mi sen? İzleyenler de muhtemelen anladı.
Aynen.
Anladı. Çünkü orada şey.
İzleyenler, izleyenler şöyle, mesela sermayesi küçük olan arkadaşlara iki yüz elli dolarlık rakam yön verebilir diye düşünüyorum. Ee, evet, bundan fazlasını fonlayamaz mıydım? Fonlardım. Ama e, iki yüz elli doları kaybetme korkusu da vardı. Yani ciddi bir miktar olmasa bile. Ee, ben şöyle düşündüm. Siz de beni öyle yönlendirdiniz açıkçası. Sermaye biriktirmek noktasında. Ee, benim mesela bu beni daha çok mutlu edeceğine inandım. Yani bin dolar yatırıp bin dolar iki bin dolar yapmak değil ama iki yüz elli dolar iki bin dolar yapmak benim için çok daha değerli olacaktı. Benim kafa biraz böyle gidiyor yani hocam.
Güzel. Ee, ben yani ben mutlu oldum açıkçası bütün bu şeyle. Teşekkür ediyorum da böyle bir videoyu, videoyu böyle bir içeriği benimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
İnsanlar seni de muhtemelen gerçek değil zannedecekler. Senin e, Bir Firuze'yi zannettiğin gibi veya ha, onu gerçekten onu zannediyorlarmış.
Aynen. Hı hı. Etiketleyin hocam, beni etiketleyin. Merak eden varsa benim gerçek olup olmadığımı <laughs> bana mesaj atsın Instagram'dan.
<laughs> Tamam, öyle yapalım.
Hani en büyük sorun güven.
Tamam ama <laughs>
Ben onu size söyleyebilirim çünkü kendim birebir yaşadım. E, çünkü siz bir kapalı kutusunuz dışarıdan. İçinden ne çıkacağını bilmiyoruz biz o kutunun.
Hı hı.
E, kötü de çıkabilirdi. Aha, benim şansıma güzel çıktı. İnşallah arkadaşların şansı da bu şekilde olur. Hani katılırlarsa. E, zaten şey, gruba girdikleri zaman fark edecekler. Bir de sizin ne kadar kolay ulaşılabilir olduğunuzu gördüklerinde, şahsi cep telefonunuzdan bizi aradığınızda hoş geldin demek için zaten görecekler. Beni en çok şaşırtan şeylerden biri de oydu yani. Ha diyordum, tamam bu adam bize eğitim sattı ama ya beni aramasına gerek yok yani. Sonuçta bana eğitimi vermekle yükümlü ve o platformu açmakla yükümlü. Ama bunun üstüne bir şeyler koymanız yani sizin güzelliğiniz diyeyim yani.
Ben teşekkür ederim. Ceren, teşekkür ediyorum bu yayına katıldığın için.
Sağ olun hocam.
Ee, ne diyoruz? Kazancımız bol olsun hep beraber ama en önemlisi daimi olsun diyoruz.
Daim olsun.
Ee, hoşça kal diliyorum.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.